Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi ben karşılıklı olarak iki tarafında aklınızdaki kişiler ve siz olarak iki tarafında birbirine dair duyguları nedir? Ve bunlara bakacağım arkadaşlar. Sağ taraf size, sol taraf ona ait. Videolarım sadece beni takip eden ve etkileşimde bulunanlara özeldir. Kişisel danışmanlık için DM'den bana ulaşabilirsiniz canlarım. Aklınızdaki kişileri şöyle bir gözlerinizi kapatın. Gözünüzün önüne anılarınızı getirebilirsiniz. Kişiyi getirebilirsiniz. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Deste 6. Güzel. Azize geldi. Arkadaşlar, Azize mertebesine ulaşmışsınız. Bir saniye. Heh. Açıklayacağım. Katina da alayım şuradan. Şimdi hatta şuradan da alayım iki tane. Ay. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin size dair duygularına baktığımda arkadaşlar, bu kişi birincisi sizi gerçekten çok fazla düşünüyor. Çok da sevgisi var fakat aranızda bazı öfke durumları mevcut arkadaşlar. Karşılıklı olarak, yani bakın o kılıç şövalyesi olarak geldi. Siz de onun karşısında bir kılıç kraliçesi olarak duruyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu kişi diyor ki ben onu çok seviyorum. Çok fazla düşünüyorum ve gerçekten duygularım ona karşı çok temiz. Benim onu sevdiğimi bir türlü kanaat getirmiyor. Bir türlü gerçekten temiz sevgim olduğuna inanmıyor. Hep sevgimin altında bir şeyler arıyor. Burada bu kişi size çok fazla düşünüyor, çok fazla telepatik bağ kuruyor olabilirsiniz. Özellikle gece yatarken çok fazla düşünüyor olabilirsiniz birbirinize arkadaşlar. Size aslında gelmek istiyor fakat diyor ki nasıl gelebilirim? Nasıl gelebilirim senin arkandan onca iş çevirmişken, o kadar yalan söylemişken, araya işte üçüncü kişileri dahil etmişken, sana bu kadar haksızlık yapmışken ne yüzle ben senin karşına gelebilirim? Aramızda zaten beni her zaman sen Yalan söylediğim zaman ya da senden uzaklaştığım zaman sen işin çok fazla derinine inip bir şeyleri ortaya çıkartan bir kişisin. Ve şu anda da sana dair bazı yalanlar söylediğimin farkındasın. İşte ben sana belki de açıklama yapma, ne açıklama yapacağımı bilmediğim için nasıl geleceğimi bilmiyorum. Karşımda artık eski sen yok. Eskisi kadar beni işte seven, iyi gelen, ilişkimizi iyileştirmek için çabalayan bir kişi değilsin. Sen bir Azize gibi kendini geriye çektin. Bana yazmıyorsun, beni aramıyorsun, beni sevdiğini hiçbir şekilde hissetmiyorum ben artık. Yani bunu bana belli etmek istemiyorsun ya da. Çünkü Azizeler arkadaşlar bilirsiniz sezgileri güçlüdür, gizemli bir duruşu vardır. Olayların iç yüzünü uzaktan durarak sezgileriyle bile çözümleyebilen, çözen kişidir Azizeler arkadaşlar. Artık diyor ki sen kendini geriye çektin. Azize ile Kılıç Kraliçesi birbirine destekledi gene. Çok öfkelisin. Çok fazla hakkını savunuyorsun bana karşı. Önceden bu şekilde değildin sen. Ve bizim aramızda çok fazla gerginlik var. Halledilmemiş mevzu var. Benim sırtımda çok fazla yüklerim var. Ve seninle her kavga ettiğimizde ben daha da fazla yoruluyorum diyor. Evet, seni hayal kırıklığına uğrattım. Senin kadar ben de yoruldum. Çok üzgün olduğunu biliyorum. Bunu hissediyorum da. Ve bunun karşılığını da sistemin bana ödeteceğini de biliyorum diyor arkadaşlar. Fakat tüm bu kötü sürecin üstesinden gelmek için arkadaşlar bazı yeni yollar arıyor bu kişi. Çünkü size gerçekten değer veriyor. Sizi çok fazla düşünüyor. Şimdi size baktığımda arkadaşlar siz şifalanıyorsunuz artık. Siz gerçekten o içsel olarak huzurunuzu, kendi değerinizi, maddi manevi olarak bir yükseliştesiniz. Gün geçtikçe sanki hani derler ya öldürmeyen acı güçlendiriyor diye. İşte siz güçleniyorsunuz, şifalanıyorsunuz. Şifalandıkça bolluk ve bereketiniz de artıyor arkadaşlar. Şanslarınız açılıyor. Artık kendinize daha fazla güveniyorsunuz. Daha fazla bu ilişki için kendimi üzmeyeceğim, kendimden daha fazla ödün vermek istemiyorum diyorsunuz. Seviyor musunuz? Evet, tabii ki seviyorsunuz. Ama artık bencil bir enerjiye geçmişsiniz. Burada atan deva kartı geldi. Artık kendinizi düşünüyorsunuz. Benim istediklerim, benim hak ettiklerim eğer ki bana verilmezse ben sana sırtımı dönerim diyorsunuz. Çünkü ben her şeyin üstesinden gelebilecek bir potansiyele sahibim. Ben içimdeki gücü keşfettim.
Evet, seni çok seviyorum. Aşıklar kartı var. Ruhsal bağım var seninle. Ve ben bu bağı kesemiyorum. Bu gündüz de gelmişti arkadaşlar. Bir karar aşamasındayım belki de. Seni beklemeli miyim? Seninle bir ilişkiye acaba yeniden başlamalı mıyım? Yoksa önüme mi bakmalıyım artık? Çünkü burada arkadaşlar size gelen bazı teklifler de olabilir bir başkasından. Yani böyle daha masum, daha heyecanlı, nasıl diyeyim, gerçekten böyle dürtüsel olarak yaşayabileceğiniz o ilk aşkın heyecanı olur ya arkadaşlar. Sanki onu yaşatacak bir başka kişi de olabilir su grubundan. Yani yengeç, balık, akrep grubu olabilir arkadaşlar. Evet, ben seninle bir olmak için, bir yuvam olsun diye, uzun vadeli bir ilişkimiz olsun diye çok emek verdim. Ama sen bana travmadan başka bir şey vermedin. Ben artık korkuyorum seninle birlikte olmaya. Seninle yeniden ilişkiye başlamayı istesem de içimden bir ses beni durduruyor. Çünkü çok kötü şeyler yaşadım. Çok kötü şeyler yaşattın bana. Benim çok ağır darbelerim var. Yanıldım diyorsunuz arkadaşlar siz. Ben seni gerçekten çok fazla sana değer vermişim, çok fazla seni büyütmüşüm gözümde. Sen beni arkamdan o kadar çok yaraladın ki işte ben şu anda yanıldığımı, senin aslında o kadar da bana dair şeffaf, temiz duyguların olmadığını fark ettim ben diyorsunuz arkadaşlar. Çünkü sizi çok fazla üzmüş. Gerçeklerle yüzleştim. Gerçeklerle yüzleştikçe de ben bir şeylerin farkına vardım. İşte bu yüzden kendimi artık geri çektim diyorsunuz arkadaşlar. Burada gerçekten sizler iyileşiyorsunuz. Hadi bir de ortak çekeyim bakalım. Ortak enerji. Ortak enerjinize bakalım. Ortak olarak ne varmış? Sabır. Güç, bağlılık deste altına bakar mısınız? Bu kişiyle arkadaşlar gerçekten ne kadar kendinizi geri çekseniz de, ne kadar işte ben şifalandım, güçlendim, kendimi geri çekiyorum deseniz de, evet gerçekten çekiyorsunuz da ama içten içe bu kişiye karşı bağınız, bağlılığınız gitmiyor arkadaşlar. Evet, ortak enerjide karşılıklı olarak aslında umutsuzsunuz. Umutlarınız tükenmek üzere. Yani bir şansınız varken bile siz bu şansları görmüyorsunuz. Sürekli bir şikayettesiniz. Sürekli böyle kendinizi köşeye çekmişsiniz. Ah ah vah vah yapıyorsunuz. Aslında dengeye gelmek istiyorsunuz. Daha böyle sağlam, güvenilir, sadakat dolu bir ilişkiye başlamak istiyorsunuz. Aramızdaki bağ güçlensin, daha adil olalım, bilinçlendik, artık sorumluluklarımızı alalım dediğiniz bir noktadasınız. Ve burada Yani böyle gücünüzü, coşkunuzu, hareketli yaşayacağınız bir dönemleri istiyorsunuz arkadaşlar ve çok da sabrediyorsunuz. Şifa olsun. Aldık, kabul ettik. Hoşça kalın.